Ah oui.
Ben yanlarında olduğunu bilseydim.
Ah oui, là, ça simplifie, là. Les choses se simplifient.
Je vois pas la caisse à outils, hein.
Ah non, mais elle est dans la... Ah, je suis con, elle est dans la cantine bleue, quoi.
Ah. Oui, tu m'as fait peur.
Sayın Müdürüm, çamkese böceği ile ilgili mücadeleyle ilgili bugün çalışmalar başladı. Bu çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Evet. Tabii bugün en başta Kızılçam ormanlarımıza en büyük zararlı olan çamkese böceği ile ilgili mücadelemiz, biyolojik mücadelemiz bugün itibariyle başlıyor. Yaklaşık olarak 7500 hektarlık bir alanda mücadele yapacağız. İlk etapta Kantara bölgesinden başlayıp yüksek rakımlardan alçak rakımlara doğru mücadeleye devam edeceğiz. Tabii yağışlı günlerde ilaçlama yapılmayıp ilaçlama yapılacak olan günlerde bir gün öncesinde basına bilgi verilecektir. Dolayısıyla mücadelemiz Takriben 15-20 gün hava hallerine bağlı olarak Aralık sonu itibariyle tamamlanacaktır. Tabii dediğim gibi bu 7500 hektarlık alan genç ormanlarımızda yapılıyor zaten mücadelemiz. Dolayısıyla büyük ağaçlarda kısmen fazla zarar olmamakla birlikte genç ağaçlara bu çamkese böceği arız oluyor. Bu konuda da ilk sonuçlarımızı da takriben 45 gün sonra ve 60 gün içerisinde mücadelenin başarılı olup olmadığıyla ilgili kesinlikle şüphemiz yok. O çalışmada da ilk sayımlar yapılarak deneme sahalarındaki sayımlar yapılarak başarı yüzdesi belirlenerek mücadelenin sonunda basın önünde halka açık olarak bir basın bildirisi, basın sunumu, basın toplantısı yapılacaktır. Geçitköy Havzası'nın takriben 3,5 kilometrelik bir alanın su yüzeyi olacaktır. Dolayısıyla baktığınızda suyun içerisinde kalacak olan ağaçların içme suyu ağırlıklı olacağı bir suyun yapısını bozacağından, çünkü ağaçlar reçineli ağaçlardır. Reçineli ağaçlar suyun yapısını bozacağından bu ağaçlar çıkacak oradan. Dolayısıyla bu ağaçlar çıkacaksa bir ekonomik değerdir. Biz amacımız çıkacak olan ekonomi bu odunlar, ağaçların odunlarının önümüz kış içinde yaşıyoruz. Bu insanlara yakacak odun temin etmek, kalan yeşil kısımlarını ise geçmiş yıllarda yasaklamış olduğumuz, satışı yapmadığımız Noel ağacını bu yıl bunları değerlendirerek ekstra bir gelir sağlayacağız devletimize. Sonuç olarak yapılan çalışmanın, hatta yapılan bütün çalışmaların insanlık adına, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan tüm insanlar adına yapılıyor. Gelecek kuşaklar için yapılıyor.